Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Ekranı'na hoş geldiniz. Bu dersimizde yoğuşma ve yağış konusunu öğreneceğiz hep birlikte. Öncelikle arkadaşlar yoğuşma, bağıl nemi %100'e ulaşmış, yani doymuş bir hava kütlesindeki su buharının sıvı veya katı hale dönüşerek gözle görünebilir hale gelmesidir. Ve ilk yoğuşma ürünümüz arkadaşlar bulut. Arkadaşlar bulut atmosferdeki su buharının su damlacıkları veya buz kristalleri halinde gözle görünür hale gelmesidir ve ilk yoğuşma ürünüdür. Atmosferde meydana gelen yoğuşma ürünü olan bulutlar arkadaşlar alçak bulutlar, orta bulutlar ve yüksek bulutlar şeklinde sınıflandırılır. Ve alçak bulutlar stratüsler. Arkadaşlar stratüslere tabaka bulut denir. Tüm gökyüzünü kaplayan uzun süreli çisenti şeklinde yağış bırakan bulutlar. Bir diğer arkadaşlar pamuk yığınları görünümünde gök gürültülü kısa süreli sağanak yağış getiren kümülüsler. Kümülüslerin en önemli özelliği arkadaşlar bulutun alt kısmı hepsinde düzdür. Ve geriye dönük yıllarda bir tane bununla ilgili soru var. Ve yüksek bulutlar arkadaşlar sirüsler. Sirüsler arkadaşlar buz kristallerinden oluşan saçak veya tüy şeklindeki bulutlardır. Sirüsler yağış getirmez ancak yağışın geleceğinin de habercisidir. Bir diğeri arkadaşlar sisler. Arkadaşlar yüzeyde gerçekleşen bulut olarak da ifade edebileceğimiz sis, sıcak ve nemli bir hava kütlesinin soğuk bir zemine temas etmesiyle gerçekleşir ki burada arkadaşlar kara sisleri, kıyı ve deniz sisleri, yer şekli sisleri ve cephe sisleri şeklinde 4 tane sis türümüz var. Arkadaşlar gerek bundan önce ifade ettiğimiz bulut, gerek şu anda anlattığımız sis ve bundan sonra anlatacağımız tüm yağış ve yoğuşma çeşitlerinde temel şart soğuma, bunu unutmayın. Hava yükseldikçe soğuyarak ilk yoğuşma ürünü olan bulutu oluşturur. Siste ise arkadaşlar sıcak bir zeminden soğuk bir zemine geçiş var. Kara sislerinde arkadaşlar denizlerden gelen nemli ılık hava kütlesinin soğuk zemine dokunması, soğuyan havanın bağıl neminin artması ve nemin görünür hale gelmesiyle kara sisleri oluşur. Bir diğeri ise arkadaşlar adveksiyon sisleri olarak ifade edilen deniz sisleri. Burada da arkadaşlar sıcak ve ılık bir hava kütlesinin karadan soğuk denizler üzerine gelmesi ve yine bağıl neminin artmasıyla birlikte nemin görünür hale gelmesiyle oluşan sislerdir. Deniz sislerinin dünyada en çok görüldüğü yerler arkadaşlar özellikle sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının karşılaşma alanlarıdır. Bir diğeri ise arkadaşlar yer şekli veya orografik sisler. Yükselen hava kütlesinin dağ yamaçları boyunca ilk görünmeye başlaması dağ sisleri veya yer şekli sisleri veya orografik sisler olarak ifade edilir. Özellikle Türkiye'de Karadeniz'de oldukça yaygın olarak görülür.
Bir diğeri ise arkadaşlar cephe sisleri. Özellikle dikkat edin, cephe dendiği zaman arkadaşlar 30 ve 60 yani orta kuşağı hatırlayacağız. 30 ve 60 sayıları ifade ediyor. Yani işin içinde matematik var, yani mutlak konum var. Öyleyse cephe sislerinin oluşumunu arkadaşlar matematik veya mutlak konuma bağlayacağız. Sıcak kuşaktan gelen hava kütleleri ile soğuk kuşaktan gelen hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında arkadaşlar cephe sisleri var. Kara sisleri ile deniz sislerinde arkadaşlar kara ve denizler, yani özel konum veya göreceli konum. Yer şekli sislerinde yine yer şekilleri yani özel konum veya göreceli konum. Cephe sislerinde ise arkadaşlar mutlak veya matematik konum ön plandadır. Ve bir diğer yoğuşma ürünü çiğ. Arkadaşlar özellikle bahar aylarında sabah vakti nemli hava kütlesinin soğuk zemine dokunması ve bağıl nemin %100'ü aşmasıyla oluşan su damlacıklarının hava kütlesini kapladığı eşyalar üzerine damlalar halinde yoğuşmasıyla oluşur. Bir diğeri arkadaşlar sıcaklığın dikkat edin 0 derecenin altına düşmesiyle havadaki nemin soğuk cisimler üzerinde buz kristalleri şeklinde yoğuşmasıyla oluşur. Ve son olarak özellikle ayaz gecelerin sabahında havadaki nemin ince buz örtüleri şeklinde eşyaları kaplaması şeklinde oluşur. Bu yoğuşma ürünlerinde arkadaşlar çiğ artı derecede, kırağı ve kırçsa eksi derecelerde soğumayla gerçekleşen yoğuşma ürünleridir. Ve yağışlar arkadaşlar hava kütlesinin bağıl nemi %100'e ulaştığında yoğuşma ürünleri oluşur. Bağıl nem %100'ü aştığında ise havadaki nem sıvı veya katı şeklinde yüzeye düşer. İşte bu yüzeye düşmeye yağış denir. Yağışı ölçen alet arkadaşlar pluviometre denir. Ve ilk yağışımız yağmur. Arkadaşlar sıcaklığın 0 derecenin üstünde olduğu yükseltide ve ortamda havadaki nemin su damlacıkları halinde yoğuşarak yüzeye düşmesidir. Eğer sıcaklık eksi derecelerde olursa bu durumda ince buz kristalleri şeklinde yoğuşma gerçekleşir ve yer yüzeyine kar olarak düşer ve havadaki nemin ani olarak dikey yönde yükselme ve eksi santigrat derecelerde donmuş buz parçaları şeklinde yüzeye düşmesine ise arkadaşlar dolu denir. Burada arkadaşlar yağmur artı derecede, kar ve doluysa eksi derecelerde gerçekleşen yağış türüdür. Ve oluşum tarzlarına göre yağışlara bakalım şimdi. İlk yağış türümüz arkadaşlar konveksiyonel yağışlar. Konveksiyon arkadaşlar yükselmek demek. Hava ısındığı zaman yükselir, soğur ve bağıl nemi %100'ü aştığında aşağı yağış olarak iner. Konveksiyonel yağışlar arkadaşlar havanın ısınarak yükselmesini ifade ettiğine göre dikkat edin, ekvatoral bölge yıl boyunca sıcak. Öyleyse ekvatoral bölgede yıl boyunca hava ısınıyor, yükseliyor ve yağış getiriyor. Öyleyse konveksiyonel yağışların yıl boyunca görüldüğü yerler ekvatoral bölgedir. Biz orta kuşak olarak arkadaşlar yıl boyunca sıcak değiliz.
4 mevsim yaşıyoruz. Dolayısıyla bu sıcak mevsimler olarak ifade edilen ilkbahar mevsimi ve yaz mevsiminde görülen yağış türüdür. İç Anadolu bölgesinde ilkbahar mevsiminde ısınan havanın yükselerek soğuması sonucu meydana gelen konveksiyonel yağışlara 42. yağışları, aynı şekilde Doğu Anadolu'nun yüksek olması nedeniyle yaz mevsimine doğru ısınarak yükselmesi sonucu yine konveksiyonel yağışlar oluşur. Bir diğeri ise arkadaşlar orografik yağışlar, yani yamaç yağışları, denizlerden gelen nemli hava kütlelerinin dağların kıyıya paralel uzandığı denize dönük yamaçlar boyunca yükselerek soğuması sonucu meydana gelen yağış türüdür. Dünyada en yaygın görüldüğü yer arkadaşlar Muson bölgesidir. Özellikle Hint Okyanusu'ndan gelen nemli hava kütlelerinin Himalayalar boyunca yükselerek meydana getirdiği yağış türüdür. Ve batı rüzgarlarının etkisiyle orta kuşak karalarının batı kıyılarında görülen yağış türüdür. Türkiye'de özellikle Karadeniz'de oldukça yaygın görülen bir yağış türüdür. Ve son olarak arkadaşlar cephe yağışları. Arkadaşlar cephe sıcak kuşaktan gelen hava kütlesi ile soğuk kuşaktan gelen hava kütlesinin karşılaşması ve sıcak havanın ağır ve zemine çökmüş olan soğuk havanın üstüne yükselerek soğuması sonucu meydana gelen yağış türüdür. Cephe yağışları arkadaşlar orta kuşağa özgü bir yağış türüdür. Bu yüzden cephe yağışları dendiğinde mutlak veya matematik konum olarak orta kuşağa ve enlem olaraksa kutup rüzgarlarıyla batı rüzgarlarının karşılaştığı 60 enlemleri çevresini yorumlayacaksınız. Ve Türkiye'de görülen en yaygın yağış türüdür. İklim olarak özellikle cephe yağışlarını arkadaşlar Akdeniz iklimiyle eşleştiriyoruz. Akdeniz iklimi cephe yağışlarının en yaygın görüldüğü iklim tipidir. Türkiye Akdeniz ikliminin yayılış sahası içerisinde olduğu için Türkiye'de de görülen en yaygın yağış türü olarak cephe yağışları ifade edilir. Ve arkadaşlar yağış rejimi. Yağış rejimi herhangi bir bölgede yağışın öncelikle aylara ve mevsimlere göre dağılışını ifade eder. Bu dağılış eğer bütün yıl boyunca birbirine yakınsa düzenli rejim, eğer belirli dönemlerde yağışlar toplanmışsa buna ise düzensiz rejim denir. Arkadaşlar yağışların bütün yıl boyunca birbirine yakın olarak oluştuğu iki tane iklim tipi var. Bunlar ekvatoral iklim ve ılıman okyanusal iklim. Ekvatoral ve ılıman okyanusal iklimde yağışların bütün yıl birbirine yakın değerlerde olması rejimlerin düzenli olmasını sağlamıştır. Bunun dışındaki diğer tüm iklimler arkadaşlar yağış rejimleri düzensizdir. Belirli mevsimlerde toplanmış olması o dönemde yağışın fazla, diğer dönemlerde ise yağışın az veya kurak olmasına neden olmuş ve bu yüzden rejimlerinin düzensiz olmasına neden olmuştur. Özellikle Akdeniz iklimi, ılıman okyanusal iklim, savan iklimi gibi ekvatoral iklim ve ılıman okyanusal iklim dışındaki öğrendiğiniz veya bundan sonra öğreneceğiniz tüm iklim tiplerinde yağış rejimleri düzensizdir. Türkiye'de arkadaşlar yağış rejimi düzenli hiçbir iklim yok. Sadece Karadeniz iklimi Türkiye'deki en düzenli rejim olarak ifade edilir. Ve arkadaşlar yağışın yeryüzündeki dağılışına bakalım. Dünyanın en yağışlı birinci bölgesi arkadaşlar Muson bölgesidir.
Muson bölgesi özellikle orografik yani yamaç yağışları alır. Bununla birlikte ekvatoral bölge bütün yıl yağış alır. Batı rüzgarların etkisiyle yine orta kuşak karaların batı kıyıları bütün yıl boyunca yağış alır. Özellikle ılıman okyanusal iklimde arkadaşlar batı rüzgarların etkisiyle yamaç yağışları, ekvatoral bölgede ise konveksiyonel yağışlar görülür. Bununla birlikte ekvatoral iklim ve ılıman okyanusal iklimde yağış rejimleri düzenli, muson ikliminde ise yağış rejimi düzensizdir ve en fazla yağışı yazın alır. Ve dünyada yağışın en az olduğu yani dünyanın en kurak bölgelerine bakalım. Öncelikle arkadaşlar dünyanın en kurak yerleri yüksek basınç alanları yağış almaz demiştik. O yüzden kutup bölgeleri. Bununla birlikte yine eksen hareketine bağlı olarak dinamik yüksek basınç alanları yani tropikal çöller ve karaların iç kısımları dünyada en az yağış alan yerler olarak karşımıza çıkıyor. Böylece arkadaşlar yoğuşma, yoğuşma ürünleri, yağış ve yağış ürünlerini tamamlamış olduk. Burada arkadaşlar özellikle yoğuşma ve yağış ürünlerinin hangi ortamlarda artı eksi şeklinde ve dünyanın nerelerinde en çok görüldüğünü bilmeniz bu konuyla ilgili çıkabilecek her soruyu rahatça yorumlamanızı sağlar. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.